Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kısa bir video yapacağız. Altışar altışar saymayı öğreneceğiz. Tamam, yapalım. Ee, ileriye doğru diyor.
Şunu yap. Kısa.
Tamam, bunu yapalım. Altışar sayıyoruz. Şimdi altıya altı eklersek on iki. on ikiye altı eklersek kolay zaten. on sekiz. on sekize şimdi altı ekliyoruz. Tamam, düşünelim. Tamam. Hmm, yirmi, yirmi dört. Şimdi yirmi dörde altı ekliyoruz. otuz oluyor. Şimdi otuza altı eklersek otuz altı. otuz altıya şimdi altı eklersek de kırk iki. Tamam.
Yani sayma dediğimiz üzerine ekleyerek gidiyoruz, değil mi?
Evet. Hepinizi çok seviyorum.
Aferin sana.
Hoşça kalın.